Merhaba. Savaşı sizce Y kuşağı mı yoksa Z kuşağı mı kazanır? Önce bir açıklamayla başlayalım. Neredeyiz? Trabzon, Trabzon Sürmele'de bu muhteşem manzaranın olduğu yerden size sesleniyoruz. Bu haftaki videomuzu buradan çekiyoruz. Gelelim konumuza. Y kuşağı, Z kuşağı, böyle son günlerde bir şeyler dolanıyor. Aslında uzun bir süredir dolanan bir hikaye. Nedir? Y kuşağı 1980 ile 2000 yılları arasında doğmuş kişilere, ben ve benim jenerasyondaki insanlara Y kuşağı adı veriliyor. Z kuşağı da 2000 ve 2000 sonrası doğan insanlara veriliyor. Peki fark ne? Fark şu. Haliyle 1980 ile 2000'ler arasındaki dünya düzeni, ülkelerin yönetimleri, teknoloji vesaire, tarım gibi birçok şeyle 2000 ve sonrasındaki düzenler arasında devasa farklılıklar var. 2000 sonrası oluşan Z kuşağına aslında bir nevi teknoloji kuşağı deniyor. Akıllı telefonlar, tabletler, internetin bu kadar gelişmesi, oyun konsolları vesaire. Bizim çocukluğumuzda çelik çomaklar vardı, misketler vardı, tasolar vardı. Çok da güzel oynardık, çok güzel yarışmalarımız olurdu, işte ip atlamacalar olurdu. Yani biraz kötü ismi ama ortada sıçanlar olurdu falan, böyle tatlı oyunlarımız vardı. Tam böyle akşam ezan okunduğunda herkes evine dönmek zorunda kalırdı. Onu da işte şöyle yapardık. Ebe olurdu. Ezan okunmaya başladığında ebe diye dolanırdı. En son kimde kalırsa falan. Günü böyle çocukluğumuzda tamamlardık. Çok tatlı çocukluğumuz geçmişti bizim. Şimdiki nesil öyle değil. Yani 2000 sonrası doğan çocuklar teknolojinin direkt olarak kucağına doğdular. Ne oluyor? Çocuklar telefonlar, bilgisayarlar, tabletler, akıllı cihazlarla birlikte büyüyorlar. Buna teknoloji çağı deniyor. Teknoloji diliyle konuşursak beğendiklerine like, beğenmediklerine dislike atıyorlar. İşte hayatlarını birçok platformda fotoğraflarla, videolarla, yazılarla kendilerini anlatıyorlar. Hayatlarını paylaşıyorlar. O yüzden teknoloji çağı deniyor bunlara. Bu nesile de teknoloji nesli, Z kuşağı. Ve şöyle genellemeler yapılıyor. Z kuşağı şunu sever. Z kuşağı bunu sever. Z kuşağı şunu yapar. Z kuşağı şöyle yapar. Z kuşağı bu konuya böyle tepki verir. Z kuşağı bu şuna şöyle yapar diye sürekli olarak genellemeler yapılıyor. Bugün aslında meseleye bir de şuradan bakacağız. Nereden bakacağız? Z kuşağına genelleme yapılması ne kadar doğru? Birkaç uzmanla görüştüğümde şöyle cevaplar aldım. Genelleme yapmak çok kötü bir şey ve genelleme yapmak çok doğru bir şey değil. Niye? Örneğin ben şu anda Trabzon'dayım. Z kuşağı diyelim ki 22 yaşında, 23 yaşında bir gence ele alalım. 2000'de işte 2000 sonrası doğmuş bir arkadaşımız, kardeşimiz, 23 yaşı baz alalım. Trabzon'da 23 yaşında olduğunuzu düşünün, köyde yaşıyorsunuz. Fındık toplamak zorundasınız ki fındık toplamak çok zordur. O dalları böyle eğdiğinizde gözünüze düşer, içinize düşer, oradan solucanlar düşer. Çay kırmak zorundasınızdır. Çay kırmak dediğiniz, onunla ilgili videolar da çektik, paylaşacağız. Çay tarlaları dikine tarlalardır. Oraya girip onları kırmak çok zor iştir. Ceviz toplayacaksınız, ceviz ağacına tırmanacaksınız. Kestane böyle. 20-23 yaşında bir gençsiniz, bunları yapmak zorundasınız. İnternet çok sınırlı, kısıtlı vesaire falan. Mardin'de 22 yaşında bir gençsiniz. Diyarbakır'da 22-23 yaşında bir gençsiniz.
İzmir'de, Antalya'da, Muğla'da, Rize'de, Artvin'de, İstanbul'da, Ankara'da. Yani sizce farklar yok mu? 22-23 yaşında Trabzon'daki bir gençle Mardinli genci arasındaki fark yok mu? Elbette ki var. Kültürel farklar var, dil farkı zaman zaman oluyor, kıyafet seçiminde zaman zaman farklar oluyor, renk seçiminde oluyor. Haliyle genelleme yapmak bu noktada çok doğru bir şey değil. Bu kendi ülkemiz içerisindeki mesele. Yani şöyle düşünelim. Burada 23 yaşında bir gencin maddi durumuyla İstanbul'daki bir gencin maddi durumu aynı olabiliyor mu? Hayır. Üniversiteler bile farklı, öyle değil mi? Ne oluyor? İnsanlar üniversite kazan. İzmir'e gitmek istiyorum, Ankara'ya gitmek istiyorum, İstanbul'a gitmek istiyorum diye çırpınıyorlar. Niye? Orada eğitimin daha iyi olduğunu söyleniyor. Peki böyle bir genelleme o zaman nasıl doğru olabiliyor? Aynı şartları yaşamamış insanlar niye genelleme yapıyor? Neden genellemeler yapılıyor? Birazdan anlatacağım. Biraz da dünya çapında konuşalım. Örneğin 22-23 yaşındasınız ve Afganistan'dasınız. Ne olacak? Amerika'nın bir sözde teröristleri vurma eyleminde ayağınızı kaybettiniz. Hayatınız bitti. 23 yaşında Suriye'de vatanınızı korumak için savaşıyorsunuz. 23 yaşında Myanmar'dasınız. Budistlerin zulmü altındasınız. Başka bir ülkede 23 yaşında, 24 yaşında 4 çocuk annesi kadınlar var. Hani bunlar da Z kuşağı. Buradaki İstanbul'daki, Trabzon'daki 23 yaşındaki genç de Z kuşağı. Afganistan'da, Pakistan'da 24 yaşında, 23 yaşında 4 çocuk annesi bir kadın da Z kuşağı. Hadi gelin genelleyelim. Hadi gelin bu insanların aynı tepkiler verdiğini söyleyelim. Bu tamamen bir saçmalık. Evet, bu tamamen bir saçmalık. Yani Z kuşağı, yok Z kuşağı, yok Y kuşağı, yok şu kuşağı, yok bu kuşağı. İnsanları genelliyorlar. Niye bunu yapıyorlar peki? Algı oluşturmak için. Neyin algısını? Şu, gençlerin zihin dünyasıyla oynuyorlar. Eğer Z kuşağıysanız şu renk giyersiniz, bu renk bu moda dediğinde herkes gidiyor o rengi almaya başlıyor. Niye? Çünkü ben Z kuşağıyım. Bugün bu kıyafeti giymek zorundayım. Benim neslim, benim kuşağım bunu giyiyor safsatasıyla birlikte gidip o rengi, o elbiseyi, o ayakkabıyı, o güneş gözlüğünü, o arabayı, o evi almaya çalışıyorlar. Sonra ne oluyor? İnsanlar kendi benliğinden kopuyorlar. Kendi benliğinden koptuktan sonra ne oluyor? Başka insanların kölesi oluyorlar. Neden böyle oluyor? Düzen böyle istiyor. Bakın tekrar söylüyorum. İstanbul'da 23 yaşında bir genç olmak da İslamabad'da 23 yaşında, Buhara'da 23 yaşında, Londra'da 23 yaşında, Washington DC'de 23 yaşında bir genç olmak arasında dağlar kadar fark var. Amerika'da olaylar oluyor, siyahiler. Düşünün 23 yaşında siyahi bir genç de Amerika'da, o da Z kuşağı ama onun söz hakkı yok. Niye? Çünkü Amerika'daki beyazlar onların hala köle olduğunu iddia ediyor. İslamabad'da her gün bombalar patlıyor. İlim yuvası olan Buhara'da insanlar zar zor hayatta kalıyor. Neden böyle? Çünkü küresel sistem bize genellemeyi öğretiyor. Z kuşağı bunu yapar, Y kuşağı bunu yapar. Peki bunu yaptığında ne olur? Şunları şunları yapar. Gözünüzün önüne 10 kişi 15 kişi diziyorlar. Sosyal medyada bunları parlatıyorlar. Bunları fenomen yapıyorlar. Instagram yapıyorlar. Ondan sonra bunlar ne oluyor? Meşhur oldukça gidiyorlar, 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 yükseliyorlar. Sonra herkese diyorlar ki bakın bunlar Z kuşağı. Bunlar işte YouTuber, bunlar influencer, bunlar yazar, bunlar şu, bunlar bu, bunlar şöhret. Gençlere de böyle olabilirsiniz diye zihin dünyalarını yıkıyorlar. Peki gençler olarak ne yapmalıyız?
Buradan kurtulmak zorundayız gençler. Kurtulmak için de yapmamız gereken yegane şey okumak, kendimizi geliştirmek, kendimize, burası çok önemli, akil insanları önder seçip onlarla birlikte yürümek. Eğer bunu yapmazsak bu küresel sistemin neyi oluruz? Kölesi oluruz. Bu küresel sistemin kölesi olmak istemiyorsak okuyup kendimizi geliştirmek zorundayız. Trabzon'dan bu videoyu çektik. Hoşça bakın zatınıza.